Merhaba, ben elektronik öğretmeni Hakan Genç. Serimizin 13. videosuna hoş geldiniz. En sonki uygulamamızda iki basamaklı 7 segment display uygulamasında 7448 BCD'den 7 segment sürücüye dönüştürücü entegresini kullanarak bir çoklu display uygulaması gerçekleştirmiştik. Ve mikro denetleyicimizin kullandığımız örnek projede kullandığımız mikro denetleyicinin B portunu 2 BCD sürücü entegresi için tahsis etmiştik. Böylece tek bir port üzerinden iki tane display'i tarama yapmak zorunda kalmadan aynı senkronda sürmek suretiyle göze de daha net ve keskin gözüken bir uygulama gerçekleştirmiştik. Şimdi bugünkü uygulamamızda bunun üzerinden devam edeceğiz ancak bacak sayısı daha fazla olan PIC 16F887 mikro denetleyicisi kullanacağız. Çünkü bugünkü uygulamamızda bir scoreboard uygulamasını nasıl tasarlayabiliriz, ondan bahsedeceğim. Dolayısıyla da her iki takım için ikişer display'den toplamda 4 display'e ihtiyacımız olacağı için daha fazla bacak sayısına ihtiyacımız olacak. Tarama tekniğini çünkü kullanmak istemiyorum. Her display yine aynı şekilde ortak katotlu display ile eğer tasarlıyorsanız 7448 BCD'den 7 segment sürücüye entegresi kullanılarak, sürücü entegresi kullanılarak tasarımımızı yapacağız. Piyasada standart olarak küçük ebatlı olarak satılan displayler. Bir scoreboard uygulaması yapacaksak bizim çok daha büyük displaylere ihtiyacımız var. Şimdi bugünkü çalışmamızda bir scoreboard uygulaması tasarlayabilmemiz için büyük ebatlı 7 segment displayler kullanacağız. Piyasada da farklı ebatlarda displayler var bu iş için kullanılabilecek. Daha uzak mesafelerden çünkü skorun gözükmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Dolayısıyla da büyük ebatlı bir display kullanmamız lazım. 7 segment display big size şeklinde bir arama yaptırdığınızda farklı inçlerde mesela 12 inçlik bir display çıktı karşımıza. Gördüğünüz gibi oldukça büyük. Şimdi böyle bir display'in sürülebilmesi için ona uygun bir elektronik tasarım yapmamız gerekiyor. Burada her bir segment voltajı için gerekli olan voltaj seviyesi, segmentlerin çektiği akım ve benzeri teknik özellikler de burada tarif edilmiş. Şimdi benim bugünkü uygulamada size göstermek istediğim şey şu. Sürücü entegrelerimizin haricinde bir de büyük ebatlı, yani o 1 inç standart küçük displaylerin haricindeki daha büyük displaylerin sürülebilmesi için daha fazla akıma ihtiyacımız olduğundan haliyle daha yüksekte bir DC besleme ihtiyacımız var. Standart 5 volt DC besleme bunun için yetmeyecek. Yani mikro denetleyicimizi sürmek için kullandığımız 5 voltluk DC besleme ile biz bu displayleri süremeyeceğiz. Dolayısıyla da ilave bir sürücü entegresine ihtiyacımız var. Şimdi bu uygulamanın bir benzeri şöyle yine Bizim kitabımızın uygulamasının olduğu web sayfasını açacak olursak orada bahsetmiştim. Mikrodenetleyiciler.com sayfasına geldiğimizde, bölümler kısmına geldiğimizde burada sürücü entegreleri çalışma kısmı var. Sürücü entegreleri çalışma kısmında UDN 2981A kaynak sürücüsü entegresi kullanılarak yapılmış bir uygulama örneği gözüküyor. Piyasada 100 mm ve 200 mm boyutlarında 7 segment göstergeler bulunduğu burada da tarif edilmiş, belirtilmiş. Bu göstergeler ideal olarak 12 ila ve 15 volt DC gerilimde çalışıyor. Dolayısıyla da bizim bu yüksek DC voltajıyla bu göstergeleri sürebilmemiz için özel tasarlanmış, bu amaç için yüksek akımla çalışan yükleri sürmede kullanılan entegre kullanmamız lazım. Bizim çünkü mevcut bu uygulamada gösterdiğimiz bir besleme sistemi bu iş için yeterli olmayacak. Dolayısıyla da böyle bir uygulamada bizim ikinci bir DC kaynağa ihtiyacımız var. Yani yüksek akım basabilmeyi sağlayacak, bu göstergeleri yüksek akım basabilmeyi sağlayacak ve yüksek voltajla kontrol edilmeye uygun bir sürücü entegresi için ikinci bir DC kaynağa ihtiyacımız var. Yani 12 volt 15 volt arası gibi bir DC kaynağa ihtiyacımız var. Zaten 12 voltluk aküler var mesela, batarya grupları, hani batarya temelli bir çalışma yapmak istediğinizde bu iş için yeterli olacaktır. Ya da 2 amper ya da 5 amperlik 12 volt 15 volt arası gibi besleme sağlayan switch mode güç kaynakları var. Bu iş için switch mode bir güç kaynağı da yeterli olacaktır. Hatta switch mode, tek bir switch mode güç kaynağı kullanarak bir yandan mikro denetleyicinizi sürmek için gerekli olan 5 voltu sağlayabilir. Regülatör, ilave bir regülatör katı kullanarak ve diğer yüksek voltajdan da displaylere sürme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Daha doğrusu displayleri sürecek olan UDN 2981A sürücü entegresine bunu kullanmanız mümkün. Şimdi bunun için daha önceden bakalım bir hazırlamış olduğum bir proje dosyası vardı. İki basamak scoreboard projesi. Evet, bir daha çizimiyle vakit kaybetmek istemiyorum. Şimdi bunu ben farklı olarak kaydedeceğim. <laughs> Standart olarak çalışmalarımızı oluşturduğumuz klasörümüz vardı biliyorsunuz. PIC Projects klasörümüz vardı. Belgelerim klasöründe mikroC'nin içerisinde geliyorum. Buraya yeni bir klasör oluşturuyorum. PIC 16F 887 7 seg 2 diyorum. İki basamak scoreboard projesini buraya kaydediyorum. Şimdi tabii burada UDN 2981A sürücü entegresi kullanılmamış. Bu normal standart 1 inçlik displayleri sürme uygulaması da kullandığımız örnek. Aynı zamanda Kitabımızın online içeriğinde de dikkat ederseniz tarama tekniği kullanılmış. Her bir takım için kullanılan ikili 7 segment displayler tek bir sürücü entegre grubu üzerinden sürülmüş ve tarama tekniği kullanılarak daha ekonomik bir tasarım gerçekleştirilmiş. Ama simülasyonda o kıpraşma etkisini tam anlamıyla ortadan kaldıramadığımız için simülasyonda bu işin daha düzgün gözükmesi adına tarama tekniğini kullanmadım. Tarama tekniğini kullanmadan doğrudan her bir segmenti bağımsız olarak sürecek şekilde bir tasarım gerçekleştirdik. Şimdi buraya da biz ilave olarak buraya ikinci bir DC kaynak ekleyeceğiz ve bir de her bir 4 adet BCD'den 7 segmente sürücü entegresi için yüksek akımlı, yüksek voltajla çalışan, yüksek DC voltajla çalışan sürücü entegresi ekleyeceğiz. Yani şu dirençin arasına bir ilave ekleme gerçekleştireceğiz. Şurada görmüş olduğunuz gibi 7448'in çıkışlarını doğrudan sürücü entegremize veriyoruz ve sürücü entegremizin çıkışları da dirençlerimiz var, direnç gruplarımız var. O direnç grupları üzerinden 7 segment displaylerimizi süreceğiz. Bu arada şimdi projemiz için gerekli olan mikroC kodunu da açalım. Yeni bir mikroC projesi oluşturacağız. Evet, mikroC'de yeni bir proje açarak uygulamamıza başlayalım. PIC 16F 887 7 seg 2 diyorum. Proteus dosyasına verdiğimiz ismin aynısını veriyorum. Kayıt yeri olarak da belgelerimizde PIC 16F 887 7 seg 2 klasörünü seçiyorum. Ve daha önce hazırlamış olduğum projeden kopyaladığım kodu buraya yapıştırıyorum. <laughs> A portunun ilk 4 pini 7 segment displaylerimizi kontrol amaçlı olarak kullanacak olan pinlerimiz. Çünkü aynı anda 4 segmenti de çalıştırmıyoruz. Bu arada uygulamamıza bir bakacak olursak şöyle şu entegrelerimizi de bir yerleştirelim önce. Önce bir derleme işlemini yapalım. C dosyasını kaydettik.
Mikro denetleyiciyi herhalde ayarlamamıştık. Ha, PIC 18F 4550'de kalmış. Bunu bir saniye düzeltelim. PIC 16F 887 olacak arkadaşlar. PIC 16F 887. Evet. Hata vermesinin sebebi çünkü yanlışlıkla değiştirmeyi unuttuğumuz mikro denetleyicide option reg denilen bir register'ın olmamasından kaynaklı böyle bir hata verdi. Evet. Derleme işlemini yaptı. Şimdi hex dosyamızı seçelim. Gördüğünüz gibi arttırma işlemi yapıyor. Uzun süre bastığınız takdirde hızlı şekilde arttırma ve azaltma işlemi gerçekleşmekte. IA yazan butonlarımız A takımının skorunu arttırmayı sağlayan buton, GA yazan A takımının skorunu azaltmayı sağlayan buton. IB yazan B takımının skorunu arttırıyor. GB yazan buton da B takımının skorunu azaltıyor. Burada sizin yapacağınız tek şey şu araya sürücü entegrelerini yerleştirmek. Onu da bir yapalım. Evet, PIC 16F 887 serisi mikro denetleyicimizle gerçekleştirdiğimiz 4 basamaklı 7 segment büyük boy 7 segment displayleri için uygun devre dizaynını bitirdik. Gördüğünüz gibi biraz tabii entegre sayısı çok olduğu için her bir 7 segment için bağımsız olarak ayrı sürücü entegreleri kullandığımızdan dolayı haliyle mikro denetleyicimizin haricinde tasarımımızda 8 tane çok bacaklı entegre devre elemanı yer aldı. Tabii tarama tekniğiyle bunu dizayn ettiğinizde daha önceki anlattığımız uygulamalarda gösterdiğimiz yöntemleri kullandığınız takdirde böyle bir tasarımı tarama tekniğiyle de rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Böylece 8 entegreyi 4 entegreye indirmek suretiyle ciddi bir tasarruf sağlamış olacaksınız. Şimdi MikroC'de bunun için tasarladığımız tasarımımıza dönelim, yazılımımıza. Şimdi öncelikle mikro denetleyicimizi 16F887 olarak seçmemiz gerektiğini zaten söylemiştik. Burada 4 tane A portunun ilk 4 pini sürücü entegrelerini sürmek amaçlı olarak kullanıyoruz. Duruma göre mesela burada isteğe bağlı olarak çalışma sırasında sadece ilgili displayleri sürecek şekilde de bir çalışma yapabilirsiniz. Zaten burada bunların yer almasının sebebi aslında ileride bunu tarama tekniğine dönüştürebilmek açısından elimizde rezerve bir hat olmuş olsun düşüncesiyle böyle bir tasarım yapılmış. Normalde bildiğiniz üzere tarama tekniği kullanılmadığı takdirde aslında şuradaki transistörlere ve onu tetikleyecek olan dirence ihtiyacımız yok. Yani ayrıca bir de displayleri kontrol etmek amaçlı bir kontrol hattına ihtiyacımız yok. Ama tarama tekniğine siz bunu uyarlamak isterseniz veya o anda sadece ilgili displayleri çalıştıracak çalıştırmak isterseniz, mesela boş yere güç kaynağınızdan fazla akım çekilmesini istemiyorsanız ve sadece tek basamaklı bir görüntüleme durumu varsa, çift basamağa geçiş yapılmamışsa ikinci basamaklar mesela kapatılabilir. O da böyle bir elektrik tasarrufu sağlaması açısından böyle bir uygulama yapmamızı sağlar. Şimdi burada butonlarımızın bağlı olduğu B portunun ilk 4 pinini görüyoruz ve tabii daha henüz sizinle kesme uygulamalarına girmedik. Aslında kesme uygulamalarından sonra bu anlatılan bir içerik normalde. Ancak şimdi ben kısaca ona da bahsetmiş olayım. Dikkat ederseniz butonlarımızda direnç kullanılmamış. Bir pull-up ya da bir pull-down direnci yok. Mikro denetleyicimizin kendi içinde yer alan ki PIC serisi mikro denetleyicilerinin neredeyse tamamında B portu içeren modellerin neredeyse tamamında B portları aynı zamanda dahili pull-up dirençleriyle sürülmüş olan, dahili pull-up dirençlerine sahip olan bir mikro denetleyicidir. Biz de burada B portunun 0, 1 ve 2, 3. pinlerine bu direkt sadece butonlarımızı bağladık ve kendi içindeki pull-up elektroniğinden yararlanarak bir bağlantı gerçekleştirdik. Burada da bakacağımız üzere PIC 16F887'de bu işi gerçekleştirmek amacıyla kullanılan WPUB adlı bir register var, kaydedici. Bu kaydedicinin ilk 4 biti 1 yapıldığında, yani hexadesimal olarak 0F değerini yüklediğimizde B portunun ilk 4 pini için zayıf pull-up'lar aktif hale getirilir. Burada bir de ayrıca şöyle bir dizayn yapılmış. Dikkat ederseniz mikro denetleyicimiz 16F887 mikro denetleyicimiz için OSC CON register'ı kullanılarak yazılımsal olarak 8 MHz dahili osilatör aktif hale getirilmiş. Şimdi burada biz Edit Project kısmına gelecek olursak, yanlış hatırlamıyorsam buradan fiziksel olarak bizim bir tercih, yani konfigürasyon sözcüğüne tercih yapmamıza gerek kalmadan 16F887'nin dahili osilatörleri register aracılığıyla, OSC Con register aracılığıyla yazılımsal olarak içeride değiştirilebiliyor. Bu da önemli bir özellik bu mikro denetleyici açısından. Yani zaten gelişkin mikro denetleyicilerin büyük çoğunluğunda bu özellik var. Biz yine int OSC IO bitini aktif hale getirelim. Yine bunu seçelim her ihtimale karşı. Yani gerçek fiziksel bir tasarımda olası bir problemin önüne geçmek adına o dahili osilatör konfigürasyon sözcüğünde seçildikten sonra da OSC Con register'ına bu değer 72 hexadesimal değeri yüklendikten sonra tercih olarak 8 MHz dahili osilatör modunda çalışacak şekilde mikro denetleyicimizi ayarlamış oluyoruz.
Ansel ve Ansel H register'larına sıfır değeri yüklenmek suretiyle tüm portlar dijital olarak ayarlanıyor. Şu anda çünkü herhangi bir analog uygulama yapmıyoruz. Aynı zamanda PIC 16F887 mikro denetleyicisinde CM1 con ve CM2 con register'ları var. Bunlara da yine sıfır değerinin yüklenmesi gerekiyor. Karşılaştırıcıları, analog karşılaştırıcıları kapatmamız için. B portun ilk 4 pinine buton bağladığımız için, ki butonda mikro denetleyicili uygulamalarda bildiğiniz üzere en basit giriş elemanı olduğundan B register'ının ilk 4 bitine giriş olarak tanımlamış olduk. Yani bunlar bizim ayar kısmı. Port init adlı bir initialization fonksiyonu oluşturmuşuz. Bir ayarlama fonksiyonu. Ana fonksiyon içerisinde main fonksiyonda bunu çağırıyoruz. Ön ayarlamalar yapılıyor. Ardından da while 1 ile sonsuz bir döngü açmak suretiyle programımız sürekli olarak elektrik devam ettiği müddetçe, elektrik enerjisi sağlandığı müddetçe çalışır hale getiriliyor. Burada zaten daha önce birler, onlar basamaklarının nasıl çözümlendiğini daha önceki uygulamalarımızda anlatmıştım. Bir daha onları anlatmayacağım. Burada yine sola öteleme, 4 adım sola öteleme durumu var. Burada her bir sayaç için tanımlanmış olan değişkenlerimiz var. O değişkenlerimize atanan değerler kontrol ediliyor. 99 ve 0 üst ve alt sınır değerlerinin kontrol edilme safhası var. Ve butona bastığımız zaman çok hızlı bir şekilde artışın sağlanmaması açısından da burada ne yapılmış? 100 milisaniyelik bir bekleme yapılmış. Böylece butonlarımızda daha istikrarlı bir çalışma kararlılığı da sağlanıyor. Kısaca yazacağımız kodun dizaynı da bu şekilde. Evet, bugünkü uygulamamızda port sayısı daha fazla, dolayısıyla pin sayısı daha fazla olan 16F887 mikro denetleyicisini kullanarak yüksek akımlı 4 basamaklı bir 7 segment display sürme işlemiyle scoreboard, dijital scoreboard tasarımının uygulamasını gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.